Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle sıralı bir model yapımını göstereceğim. Herkesin kolaylıkla yapabilmesi için çok ideal bir sıralı model. Uçlarına pimpirik daha ekleyeceğiz. Ben alt kısmını göstereceğim şu an sizlere. Üst pimpirik kısmını da göstereceğim. Bu modeli herkes çok kolaylıkla yapabilir. Tek bir pırpırla başladım. Tek pırpıra 3 zürafa yaparak başlıyoruz başlangıcını. Ben size devamını şu şekilde göstereyim. Zaten anlayacaksınız hemen. Hemen ipimi şu şekilde iğnemi geri atarak başlayayım. Ondan sonra anlatayım. Buraya dip dibe 3 tane pırpır yapıyorum hemen. Bu şekilde 3 tane pırpır yaptım dip dibe. Hemen ilk yaptığım pırpırımın üzerine geçiyorum. Diğer bir pırpıra batıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Diğer pırpıra geçerek bir zürafa daha yapıyorum. Yani tepede 2 tane zürafamız olmuş oldu. Hemen buradan bir tane zürafa bırakıyorum arada. Hemen aşağıya doğru geçiyorum. Aşağıya doğru geçerken buradaki ipimizin buradaki pırpırla aynı boyda olması gerekiyor. Birazcık daha milim olarak uzun bırakabilirsiniz. Çünkü üst üste 3 tane pırpır yapacağımız için birazcık pay oluyor. Hemen buraya üste geçtim. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen ilk yaptığım pırpıra geri dönüyorum. Ve hemen ikinci pırpıra batıyorum. Ve diğer bir pırpıra geçiyorum. 2 tane zürafa elde etmiş oldum. Hemen arada bir tane zürafa bırakarak aşağı iniyorum.
Yani alttaki sıramız bu şekilde sıralı bir şekilde gidiyoruz. Çok kolay, herkesin yapabileceği bir sıralı model. Çok da güzel, çok da şık bir model. Yani hemen hemen 2 günde bitirebilirsiniz bu modeli. Ve emin olun çok da sipariş alırsınız bu modelden. 3 pırpırımı yaptım. Tekrar oraya, tepeye geri döndüm. İkinci pırpırımı yaptım. Hemen arada bir zürafa bırakıyorum. Aşağıya dönüyorum. <clears throat> Yani bu şekilde sıralı bir şekilde gidiyorum. İğnemi alttan alıyorum. İpimi üste attım ve geri döndüm. Bu döndüğüm yere dip dibe 3 tane pırpır yapıyoruz. 3 boyutludan sıkılmamanız için hani böyle basit basit modelleri de koymak istiyorum ara ara. Hani sizler için model olur. Hemen bu şekilde devam ediyorum. Arada bir tane zürafa bıraktım ve geri döndüm. Bu şekilde sıralı bir şekilde gidiyoruz. Ben burayı da bitirip hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben alt kısmını bitirdim. Hemen size üst kısmını da göstermek istiyorum. Koyu renk ip kullanacağım üst kısmında. Hemen bu yaptığımız iki zürafa vardı tepelerde. Hemen onun ilk yaptığım zürafaya ipimi hemen oraya sabitliyorum. Buraya 3 adet pırpır yapıyoruz. Bu şekilde 3 adet pırpır yapıyorum. Hemen diğer bir yan tarafındakini ilk zürafasına batıyorum. Bu aradaki ipi keseceğiz. Bu arada buraya da hemen 3 tane pırpırımı yapayım.
Bakın bu şekilde yakından göstereyim. Evet. Bu şekilde her bir birer tane zürafamızın içerisine batarak bu şekilde pırpır yapıyoruz. Bu aradaki ipi keseceğiz. Daha ben keseyim. Kesilmiş halinde size göstereyim. Bakın bu şekilde sıralı modelimiz çok tatlı bir şekilde ortaya çıktı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir tane daha hemen göstereyim. İlk zürafaya batıyoruz. Diğer zaten ikinci zürafamız vardı. O da ikinci zürafa zaten ilkine battığımız için orada kaybolacak. Hemen bunu da keseyim. Direkt sizlere görsellik olarak bir göstereyim. Bakın bu şekilde devam ediyoruz. İlk zürafalara batarak üçer tane pırpır yaparak devam ediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim bu sıralı modeli. Herkese şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olun lütfen. Başka modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.